Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerlerimize olsun. Bugün Mart'ın ikinci haftasındayız. Maalesef arılarımızın çoğunu kaybettik diyebilirim ki %80, %90'a yakın arımızı kaybettik. Elimizde arı kalmadı diyebilirim. Bu sene hava şartları bizi çok zorladı. Arılarımızın bakımlarını, her şeyini yapmıştık. Zaten bunu yılların deneyimi olarak sizlere daha önceden anlatmıştık. Varroa mücadelemizin hepsini yapmıştık. İki farklı yöntem kullanıyorduk. Üçüncüyü de yazın kullanıyorduk, arının çok olduğu zamanlarda. Ama maalesef her ne kadar biz mücadelemizi ettiysek kısmetimizde, kaderimizde bu varmış diye yaşadık. Şu anda bu görmüş olduğunuz kara kovanlarımız ve üstteki kovanlarımızın hepsi kapattık. Bu sene bayağı bir büyük bir kaybımız var. Bir nevi arıya reset attık diyebiliriz. Bilgisayara reset atar gibi arılarımıza da reset attık. Elimizden gelen bir şey yok. En büyük arılarımızın kaybının en büyük nedeni şu anda bulunduğumuz yer. Bulunduğum yer tam olarak bir sırt. Çünkü bunu videolarımda da anlattım. Arılarımızı bırakacak yerimiz yok. Mecburen bu şekilde yapıyoruz. Şimdi arı biliyorsunuz içeriye pislemeyi sevmez. Dışarıya çıkıp ihtiyacını, su ihtiyacını ve diğer ihtiyaçlarını giderdikten sonra içeriye gelir. Fakat çıkan arı dışarıda içeriye girememiş. Çünkü kovanın içerisine hiçbir şekilde arı yok. Yani çerçeveler üzerine var arılar. Onun dışında yani içeride kalanlar da mevcutsuzluktan ölmüşler. Soğuktan. Yeterince içeri ısıtamadıklarından dolayı. Fakat diğerine baktığımız zaman içeride fazla bir arı yok. Önünde de yok. Bulunduğum yer yaklaşık olarak aşağısı biraz daha erkenden çiçek açtığından dolayı aşağı doğru indiler, dereye doğru. Orada işte hava soğuk olduğundan dolayı da rüzgara yakalandı ya da yağmura yakalandı. Geriye gelemedi. Çünkü uçuş mesafesi yukarıya doğru olduğundan dolayı arılar yukarıya doğru uçuş yapamıyorlar. Bundan dolayı büyük bir kayıplarımızın vermemizin sebebi tamamıyla bulunduğumuz yerin kötülüğünden dolayıdır. Yapacak bir şey yok. Zaten buraya getirdiğimizde bayağı bir arılarımızın önce işte 10 tane, 15 tane, 20 tane arı kaybı yaşıyorduk. Fakat bu sene biraz daha rüzgarın çok olmasından dolayı arılarımızı dediğimiz gibi bayağı bir kaybettik. Daha güzel bir yer bulduk.
Orada bir arı yeri yapacağım. İnşallah kısmet olursa yazın oraları sizlere gösteririm. Çünkü arıcılığa orada devam etmemiz gerekiyor. Çünkü burada biz bayağı bir, yani şu anda maddiyat olarak yani şu anda arı 5 ile 7 bin lira arasında satılıyor. Çerçeve başına 1000 lira gibi bir durum söz konusu. Yani 5 çerçeve arı şu anda 5000 lira yakın. Şu andaki zararımız 300 ile 400 bin lira arasında. Tabii ki burada emek kaybı var. Maddi olarak biz hiçbir şey düşünmüyoruz. Çünkü sonuçta maddiyata dökersen büyük bir kayıp ama sonuçta bunu biz 3-5 arıyla başladık, emek ettik, bu hale getirdik. Bir nevi emeklerimizin boşa gitmesidir. Bu da takdiri ilahidir. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu konuda herhangi bir isyanımız yok, herhangi bir sistemimiz yok. Tamamıyla bizim hatamızın olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi doğal şartlar, bunlar bizi zorladılar. Doğal şartlar ve bulunduğumuz yerin kötülüğünden dolayı böyle bir kayıplar yaşadık. Ana arılara baktığımız zamanlarda arılarımızın da bu şekilde olacağını zaten hani tehlike çanları çalmaya başladı derler ya, öyle bir durum vardı. Çünkü yaklaşık olarak 15 tane ana arımız vardı. Bunun 10-12 tanesini kaybettik. Şu anda 3-4 tane ana arımız var. Zaten durum da oradan belliydi. Babam da demişti ki yani bu sene büyük ihtimalle arılar da aynı şekilde olacak diye. Çünkü arıları o zaman bakmamıştık. Ama daha sonraki Şubat'ın sonlarına doğru bir bakım yapmıştık. Orada durum ortaya çıkmıştı zaten. Şimdi farklı bölgelerde de aynı durumlar söz konusu. Bu sene bayağı bir arı kaybı yaşayanlar var. Her dönem olduğu gibi yıl geçtikçe arı kayıplarını da çoğalıyor. Bayağı bir çoğalıyor. Yapacak bir şey yok. Mevsimler çok değişti. Bu sene hiç kar yağmadı. Kar yağmadığından dolayı arı da doğru dürüst yuvasına çekilmedi. Çekilmediğinden dolayı dışarı çıkıp dolandılar. Çünkü 11. ayda ve 12. ayda fındıkların, bölgemizde fındık çok olduğundan dolayı fındıklar biraz bu sene arı çoğaltmaya gideceğiz. Muhtemelen bal yapmayız. Şimdi bunların içerisinde de bayağı bir çerçeveler var. Bu çerçeveleri boşaltmamız gerekiyor. Şu anda hava hala soğuk. Yani bayağı bir soğuk var Mart'a geldiğimiz halde. İlerleyen zamanlarda bunların ballarını sağacağız. Bunları büyük ihtimalle kek yapımında kullanırız. Çünkü bunlar bal olarak satılmaz. Büyük ihtimalle altındakiler zaten kek ve şeker verdiğimiz kek ve şekerden yapılmış ballardır. Bunları arı keki olarak değerlendireceğiz ya da buradaki arıcılık birliğine satıp onlar kek yapıyorlar. Ama büyük ihtimalle ben kendim saklarım. Şu andaki anlatacaklarımız var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Allah'ın verdiğini Allah geri alır.